Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet bakın bunlar da ne bugün? Evet bakın böyle güllerimle birlikteyiz. Gülleri daha önce almıştım bakın bunları. Ama bunlar maalesef evde biraz kötü oldular. Neden? Çünkü bunlar dışarı gülleri olduğu için ev ortamını pek sevmiyor. Açık havada daha güzel yetiştikleri için açık havada durmaları gerekiyordu. Maalesef havalarda soğuk olduğu için, yani eksilerde olduğu için eksi 11, eksi 12, eksi 18'lere kadar neredeyse çıktı havalarımız. Yani şu bir iki gün anca yeni yeni artılara geçmeye başladı. Tabii ki bahçeye de bunu da geçiremedim soğuklar olduğu için. Artık bundan sonra Allah izin verirse bunu bu hafta bahçeye geçireceğim. Çünkü güllerimi kaybetmek de istemiyorum arkadaşlar. Bakın taze dallar vermeye başladı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle güllerden biraz daha bahsetmek istiyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Abone olursanız, destek olursanız çok memnun olurum. Bu sıralar moralim düşük. Siz destek olursanız, moralimi yükseltirseniz daha güzel, verimli inşallah videolar paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet bakın böyle işte kayıplarım gerçekten çok oldu. Evet maalesef üzücü bir durum. Yani bunlara o kadar kış boyu emek verdik, o kadar şey oldu ama maalesef tam da bahara çıkarken bazı kayıplar yaşamış oldum. Evet. Yeter ki bitki kaybı olsun arkadaşlar, can sağlığı olsun da Rabbim başka acı keder vermesin. Ama bakın böyle emek verince de kaybedince zaten insan çok üzülüyor. Yapacak bir şey yok. Kalan sağlarla yola devam edeceğiz. Başka çare de bulunmuyor. Bakın bu da beyazı. Beyaz da böyle maalesef kötü oldu. Evet arkadaşlar, bazıları böyle açık havada, gerçekten açık havada büyüyor ama içeri aldığınız zaman kötü oluyor. O şekilde. Evet. Maalesef durumlar böyle. Ben de bunlar yani kaybettiklerim olduğu için üzüldüğümden böyle yeniden iki tane gül daha aldım. Çok sevdiğim renkler var. Bakın arkadaşlar çok şahane. Evet bakın. Böyle çok güzel. Muhteşem. Bakın pembe gül böyle. Koyu pembe.
Ve şurada bakın turuncu. Kırmızıya yakın bir renk ama turuncu. Normalde turuncu renk. Çok güzel, çok tatlı bir rengi vardı. Dün görünce kendimi almaktan alıkoyamadım. Bunu aldım böyle. Evet bakın çok güzel. İkisi de çok güzel. Şunları da hepsini de bir araya diktiğim zaman muhteşem olacaklar. İnşallah şu beyazım da ölmez. Bahçede tekrar geri kendine gelir ve güzelce büyümeye devam ederler. Evet, bahçede inşallah bunların daha çok güllerini görürüz arkadaşlar. Rabbim sağlık, ömür verirse inşallah. Böyle bu şekilde durumlar. Güllerimiz böyle arkadaşlar. Evet. Bahçede de var iki tane gülüm. Birisi sarı gül, birisi de mor gül var. İki tane gülüm de orada var arkadaşlar. Ve buradakiler de bunlar böyle. Bu kırmızıydı. Bunu işte bir 15-20 gün önce mi? Yok, bir ay yakın oldu alalı. Ama maalesef işte yani dursam da dün alsaymışım. Dün hem sarı vardı hem beyaz vardı. İkisi de vardı. Artık sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. İnşallah bu da tekrar kendine böyle dal kolu atarak çoğalır ve tekrar düzelir. Evet. Dediğim gibi kayıplarımız çok arkadaşlar. Bakın. Kayıplarımız gerçekten çok. Bunların yaprakları da böyle kötü oldu. Böyle ince yapraklar olduğu için dışarı çıkınca böyle güneş yakıyor arkadaşlar. Çünkü güneşe dayanıklı olmuyorlar ince yapraklar. Böyle bakın. Şöyle biraz daha sert yapraklar şey oluyor, böyle daha dayanıklı oluyor. Maalesef bunlar böyle. Şöyle alalım. Bunlar tekrar yeniden ortadan güzelce sağlıklı yapraklarını çıkarsın. Evet böyle. Bakın. Kayıplar bir şekilde yaşanıyor Rabbim. Yeter ki başka acı keder vermesin. Bitki elimizden gelen kurban yapıyoruz ama demek ki bazı yerlerde yetersiz kalıyoruz işte. Öleceği varsa da ölüp gidiyor maalesef bitkilerde. Elden bir şey gelmiyor. Yani her şeyi hayatta tutamıyorsunuz. İnsan da aynı şekilde öyle. Rabbim birdenbire her şeyi tersine çevirebiliyor böyle. Evet böyle arkadaşlar. Bakın altta da mini telgraf çiçeğim var. Ve mini telgraf çiçeğim de bakın böyle. Bu da tekrar yeniden toparlamaya başlıyor. Bunun altına ekmiştim. Evet bakın şöyle sağlıklı yaprakları kaldı üstünde. Şimdi daha iyi olacaktır. Evet, kuruyan yaprakları buraya aldım.
Böyle. Evet arkadaşlar, bu da toparlayacak inşallah. Bunu budama yapmıştım. Budamadan sonra tekrar yeniden toparlamaya başladı inşallah. Böyle bakın birkaç yerden tekrar dal çıkarmaya başlamış ve büyümeye devam ediyor. Evet, burada da ruj çiçeğim var arkadaşlar. Ruj çiçeği de gayet güzel ve bu da biraz nasibini aldı aslında soğuklardan. Evet bakın. İnşallah bu da tekrar baharda tekrar kendine gelip tekrar dallanıp büyüyecek inşallah. Evet arkadaşlar, bu da böyle maalesef. Bunu da size anlatmıştım. Bunda da hata yaptım. Erken çelik aldım maalesef. Erken çelik alınca da bir şekilde böyle o da tutmadı. Maalesef kötü oldular. Fide çelik alma zamanı aslında bahar ayı, yani Nisan, Mart ve Nisan'ın başı, Mart'ın sonu, Nisan'ın başı en güzel zamanmış. Acele ettik. Neyse, bu da acelecimizin şey olsun, böyle bize biraz akıl payı olsun. İnşallah bir daha bu hataları yapmayız. Ve bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunun da tekrar toparlandığını görürüz inşallah hep birlikte. Evet, şöyle bu güllerime bakalım. Bu güllerim de çok şahane, çok tatlı pembesi var bunun. Dün markete gittim, bunları gördüm. Çok hoşuma gitti. Gelen giden hep güllere bakıyordu. Bir tane açık pembe vardı. Ondan sonra onu alayım diye düşündüm. Bir telefon geldi. Telefondan görüşürken birisi aldı gitti onu. Daha sonra artık gelen giden hep güllere bakmaya başladı. Hemen dedim bari dedim millet almadan ben şu ikisini alayım aradan. Şey olmasın, bunlar da gitmesin. Çünkü sadece bu ikisi tek kalmıştı. Diğerleri sarı ve beyazdı. Ya bunları da ben aldım. Çünkü bu renkler gerçekten sevdiğim renkler ve hoş bir renkler böyle. Bahçemde de güzel olacaklarını umuyorum bunların da. Evet, şu da kırmızımız. Kırmızımız da çok güzeldi. Katmerli. Şu da beyazımız. Beyaz da gerçekten çok güzeldi ama maalesef böyle evde olduğu için bu ikisi biraz sıkıntıya girdi. Şimdi dışarı bahçe diyorum, balkona aldım. Ya balkonda tekrar güneş şu anda açık havada ve güneşini alıyor. İnşallah bunlar tekrar düzelip canlanıp büyüyecekler. Rabbim izin verirse tabii ki. Evet, bu şekilde.
Güzellikler. Bunların tekrar güzelliğini görürüz inşallah arkadaşlar. Tekrar toparlanıp serpilip büyüyecekler ve bizlere tekrar tekrar güzel güzel çiçekler açacak. Şunun çiçeği de çok güzel, böyle kocaman bir avuç içi kadar arkadaşlar. Pembe. Muhteşem açıyor. Zaten paylaşmıştım videoda da. Videomda da var önceki açtığı hali. Ve o şekilde onu çok sevdiğim için ara ara paylaşmak istiyorum maalesef. Ama bunu da YouTube izin vermiyor. Tekrar paylaştığım için biraz kızıyor galiba. Evet. Böyle. Neyse, bir daha aynı videoları. Sadece bununkini paylaşmıştım ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra da tekrar yeni çekimlerden paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Böyle. Tomurcuklarımız da çok güzel. Harika. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Desteğinizi bekliyorum. Yorum yazarsanız, izlerseniz abone olarak çok faydanız olacak. Beni motive edeceksiniz inşallah. Evet. Buna gerçekten bu sıralar ihtiyacım var. Evet, böyle durumlar böyle arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar olsun. Rabbim evinizden bolluğu, bereketi eksik etmesin. Sağlığı, sıhhati eksik etmesin inşallah. Evinize huzur versin. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.